Orada. Tam bak orada. Çok güzel birisi. Çok, çok dünyanın en güzeli.
Ben inanıyorum tabii o.
Şuraya karşı dünyanın en güzelini getirseniz onunla kıyas bile olmaz.
Oo,
O çok güzel. O çok güzel. Onun üstünde bir nur var.
ne var?
Bana dua ediyor.
Nur var diyor.
Elini açmış. Bana gel diyor buraya.
Ben seni iyileştiğinde tekrar kursuna götüreceğim. Sen onu orada göreceksin, tamam mı?
Orada. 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 Sakın ayrılma diyor.
Ya, sakın ayrılma kursundan diyor sana.
Okumazsan bitersin diyor bana.
Bak. Duyuyor musun?
Bak. Tamam.
Gözlerim çıkarıp ona bakmak istiyorum.
Ne kadar güzel şereflenmişsin sen.
Peygamber Efendimiz'i görüyor
Onun tansiyonuna falan bakmam lazım.
Neymiş isimleri oğlum, bir daha söyler misin?
Birincisi ismi Ebu Bekir, ikincisi ismi Muhammed, üçüncüsü ismi Süleyman Hilmi.
Ne diyorlar sana?
Buraya yarın seninle bizim bir işimiz var.
Tamam. Bırakın da gideceğim çağırın.
Abla biraz tansiyona baksana. İster misin?
Gel abla sen bak.
Ne var o kadar baksana. Ben onun yanlarına gitmek istiyorum.
Ama şu an gidemez.
İsterseniz kolumu kesin.
Tamam, ben seni götüreceğim abi.
Bak onlar.